Yetim Gülerse Derneği olarak Afrika'nın Çad ülkesinde yetimleri güldürmeye devam ediyoruz. Siz de bu mutluluğa ortak olmak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ramazan boyunca kaynayacak kazanlarda bir damla da sizin desteğiniz olsun. İftar yemeklerinin yanı sıra kurban, zekat ve kumanya bağışlarınızı da ihtiyaç sahiplerine ulaştırmanın mutluluğunu birlikte yaşayalım. Birlikte daha çok kalbe dokunabilir, daha fazla yetimi güldürebiliriz. Yardımlarınızla bir umut olabilir, bir hayatı değiştirebilirsiniz. Hep birlikte daha güzel bir dünya kurabiliriz. Unutmayın.
Yetim gülerse dünya güler.